Köyümüz çok perişan durumda.
Kahramanmaraş ile Göksun arasında Püren geçidi mevkiinde bulunan Kurucaova köyleri son günlerde aralıksız yağan ve yer yer 3 metreye ulaşan kar nedeniyle yaklaşık 15 gündür köyleriyle bağlantının kesildiğini, köy yolunun ulaşıma açılmadığı, çok sayıda hastalarının muayeneye götüremediklerini, köyün temel ihtiyacı olan ekmeği bile sırtlarında 3 kilometre yürüyerek kar altında köye ulaştırıyor.
Köyümüz çok perişan durumda.
Köylü vatandaşların geçim kaynağı olan hayvancılık, yolların kapalı olduğundan bitmek üzere olduğunu söyleyen köylüler, hayvanları kendi gıdaları olan evdeki yiyeceklerle besliyor.
Köyümüzde hayvancılık yapanlar, besicilik yapan arkadaşlar yol kapalı olduğundan dolayı yem getiremiyor. Köy evlerindeki unu, bulguru hayvanlarına döküyorlar. Saman aldık, yem aldık, yoksundan köye girdiremiyoruz. Aramadık yer komadık. Her yeri arıyoruz, kimse ilgilenmiyor.
Yolun kapalı olması, araç trafiği olmaması nedeniyle eğitimde de zorluk çektiklerini söyleyen vatandaşlar yetkililerden yardım istiyor.
Şu anda köyümüzde şimdi öğretmenin bir tanesi çocuğu hastalanmış, sırtına almış geliyormuş.
Telefon ediyorum, 10 günden bu yana yollarımız kapalı. Hayvanlarıma saman aldım Göksun'da ambarda bekletiyorum. Evde yemi bitmiş, evde horantamın yani çocuklarımın yiyeceği bulgurunu, ununu hayvanlara veriyorlar. Evde 2 tane hastam var. Hapından yaşıyor. Ne sağlık kontrolüne götürebiliyoruz, ne hap alabiliyoruz yani doğru dürüst. Yani bunları yetkililerden bunu gerçekten bunu duyaraktan ilgilenmesini istiyorum.